Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün birbirinden lezzetli yiyecekler hazırlamanızda sizlere yardımcı olacak Trident'in buharda pişiren Airfryer'ını yakından inceliyoruz. Tasarımsal olarak incelediğimde mutfağınızda çok yer kaplamayacak, gayet ideal ebatlara sahip ve oldukça şık görünüyor. 7 litrelik pişirme kapasitesi bulunan ürünümüz gayet geniştir. Ön tarafında yer alan dijital kontrol paneli ile pişirmek istediğiniz yiyeceğe göre gereken ayarlamalarınızı yapabilir, muhteşem lezzetler hazırlayabilirsiniz. Airfryer'ı diğer modellerinden farklı tutan özelliği buhar haznesine sahip olması. Görmüş olduğunuz bu haznesine su doldurmanız halinde içerisinde yoğun buhar akışıyla yemekleriniz çok daha sağlıklı bir şekilde pişecektir. 1700 watt gücünde olup 200 dereceye kadar ayarlanabilir sıcaklığı mevcut ve 3 farklı pişirme programıyla ister buharda ister airfry özelliğiyle hiç yağ kullanmadan ya da isterseniz birleşik pişirme ayarıyla da kullanabilirsiniz. En önemlisi de hava yoluyla pişirdiği için az önce de belirttiğim gibi hiç yağ kullanmadan ya da isteğinize göre çok az yağ kullanarak kokusuz sağlıklı kızartmalar hazırlayabilirsiniz. Evet, sizler de 3 yıl garantili Trident Airfryer'a hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.